Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda yirmi Ekim tarihli analiz tavsiyeleri ve hedef fiyatları raporumuzu inceleyeceğiz. Analiz tavsiyeleri ve hedef fiyatları doğrultusunda hazırlanan değerlendirmeye göre en yüksek ortalama potansiyel getiriye sahip ilk üç sektör sırasıyla cam çimento, ulaştırma ve gıda perakende sektörleri olarak öne çıkıyor. yüzde altmış dokuz nokta dört getiriyle cam çimento sektörü listenin ilk sırasında yer alıyor. Sektör içerisinde yüzde yetmiş dört nokta sekiz ile Çimsa ilk sırada yer alırken onu Şişe ve Akçansa takip etmektedir. Ulaştırma sektörü bu hafta itibariyle yüzde altmış sekiz ortalama potansiyel getiriyle ikinci sırada yer alırken sektör lideri konumundaki T A V Havalimanları yüzde yetmiş beş nokta üç ortalama potansiyel getirisiyle öne çıkmaktadır. Sektörün diğer hisselerine baktığımızda ise konsensusa göre Pegasus yüzde altmış yedi nokta bir, Havayolları ise yüzde altmış bir nokta altı potansiyel getirisiyle listemizde yer almaktadır. Gıda ve perakende sektörü yüzde altmış dört nokta üç ortalama potansiyel getirisiyle bu hafta listede üçüncü sırada yer almaktadır. Sektör içerisinde Ülker yüzde seksen altı nokta dokuz oranındaki yüksek potansiyel getirisiyle liderliği elinde bulundururken Migros yüzde yetmiş beş nokta yedi ile dikkat çeken bir diğer hisse konumundadır. Diğer sektörlerin potansiyel getirilerine ise raporumuzdan ulaşabilirsiniz. Potansiyel getirisine en yakın ve en uzak pay senetlerine baktığımızda ise en uzak paylarda Astor, Sabancı Holding, Anadolu Sigorta öne çıkarken en yakın paylarda ise Enerjisa, Aselsan ve Petkim dikkat çekmektedir. Bu haftalık raporumuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, sağlıklı günler dileriz.